Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşinizin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin de. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak ya da özel bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptıracağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenemeyip de kısmetini arayıp bulamayan insanlar her zaman olduğu gibi vardır. Şimdi boşluk bıraktığımız yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavabodan yakıp suyla küllerini gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde nasibiniz ve kısmetiniz açılacaktır. Eğer ki bu sorunu çözemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.